İyi akşamlar arkadaşlar. Güzel bir çarpanlara ayırma sorusu ile beraberiz. X artı üç bölü kök x eşittir dört olduğuna göre x artı kök x'in değeri kaçtır? Tabii ki x sayısının birden farklı olduğunu vermiş. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar öncelikle buradaki üç sayısını şifre olarak kullanalım. X artı üç bölü kök x eşittir dört sayısını da üç artı bir biçiminde yazabilirim. Küçük bir düzenleme ile x eksi bir eşittir üç eksi üç bölü kök x biçiminde yazabiliriz. Bir sonraki adımımızda ise x eksi bir ifadesini kök x eksi bir çarpı kök x artı bir biçiminde yazabiliriz. Paydamızda bir var. Bunu da kök x ile genişletebiliriz. Yani üç kök x eksi üç bölü kök x biçiminde yazabiliriz. Bir sonraki adımımızda kök x eksi bir çarpı kök x artı biri elde etmiştik zaten. Pay kısmını üçün çarpan parantezine alalım. üç çarpı kök x eksi bir biçiminde yazalım. Paydamız kök x ifadesi. Karşılıklı kök x eksi birler sadeleşecektir. Yani kök x artı bir eşittir üç bölü kök x biçiminde yazılır. Buradan da içler dışlar çarpımı yapacak olursak eğer son elde edeceğimiz adımda x artı kök x ifadesinin üçe eşit olduğunu göreceğiz. Cevabımız üç olarak bulunur.